Arkadaşlar. Bakın. Ben burada bütün herkesi ve oyunu bitirdim bu hesabımda. Bakın görüyor musunuz zaten?
Ne anlatıyor bir saat?
Gördünüz mü? He, şimdi göstereyim size. 154 altınım var ama bakmayın siz ona. Bakın 8'de 8.
Bak
8'de 8.
Bazen
8'de 8.
5 tane ne yedim biliyor musun?
Boom.
Of ya, yeter ya.
8'de 8. Ve son olarak burada 8'de 8. Koca evden bahsediyorum. Koca evdeki bütün 2'de 2 sandıkları topladım. Bakın şimdi bana. Bir bu var. Bir de bu var. Durun bir dakika.
Tam faydalı.
Neden herkes beni görünce kusuyor ya? Of.
Sevinir mi canım?
Ohohoho. Kas yapacağım. Evime gidiyorum hemen.
Ne yapıyorsun? Çok lan bana da ben doydum sen.
Şöyle şu kapitala bir kaldıracağım. Aldım. Birkaç saat sonra.
İhihi.
Çünkü kahveleri sevmiyor.
İhihi. İhihi.
Severim diyorsun sen içtiğin kahveyi değil mi?
Tamamdır. Çok kaslandım.
Evet,
Ay şişman bebek. <gasps> Wow. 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 Aşık oldum. Aşık oldum.
Sen kahveden çok iyi.
Al sana çiçek.
Hemen geleceğim.
Hayır tabii ki de. Hayır. İşte kaslanma anı. Aslında normalde kaslanma anı göz altında. <laughs> Neyse boş ver. Bu ne lan? Değmiyor bile aya ama girebiliyor. Ulan bu ne? Küçücük. Bak buraya geldi. Şöyle şöyle. Şu an girebiliyor bak. Şöyle en yanına gelsin. En yakınına. Şöyle şöyle şöyle. Şu an aya şu mavi yere bile değmiyor. Globalin üstüne çıkacağım. Backrooms'a gireceğim. Olabilir mi acaba? Gidemeyeceğim. Ağacın üstünde bir tane bebek var. Ağacın üstünde bir tane bebek var.
Boyu yarışındaki o iki manyağı görünce
Bum bum.
İkiz olduklarından eminim.
Seninle konuşacağım. Ben ayı.
Ben senin yerinde
Oğlum yine yeni konuşmaya yöneliyor o bebek. Koca ev, ne haber? Ne haber? İyidir küçük bebek. Ben bir haberin olsun. Kendimi küçülttüm senin şeyinle. Hatırlamıyor musun? Doğru lan.
Peşime hayalarımı kesmek isteyen bir öteki takviye fark etmedim. Ben bir profesyonelim.
Au, kafama çarptım.
Çantanın ve oğlumun güvenli olduğundan emin oluyorum. Şimdilik işimi yapabilir miyim? Tamam, ne kadar naziksin. Sağ ol şekerim.
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Lütfen senin ödün bokuma karışma.
İşte böyle geldim.
Sen telefonda konuşmak kabalıktır. Japonya'da yani. Al sana kabalık seni güzel herif. O osuruktan şapkını da başka bir yerine geçir.
Hayır, olamaz neyse.
Tamam mı lan?
Bim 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 bim. Aa, Bum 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 bum. Again, bam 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 bam.
Ben Kafana
Again, boom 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 boom.
Şey, Hemen
Again, bam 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 bam.
Ya baba bunlar gel
Again, bulu boom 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 bulu boom boom. Bulu boom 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 bulu boom boom. Bulu boom boom bulu boom boom. Bulu boom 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 bulu boom boom.
Going round the world on a Sunday. Croissant on the plane, give it now, s'il vous plaît. I can go anywhere, my life is a holiday.
Ne haber? Masanın altında bir tabak.
Wow, wow man.
Bu masanın altında sana doğru bir silah var.
Şöyle dursam canım azalır mı?
Böyle konuşunca duyar. Silahım var.
Kendimi lobiyle öldürebilir miyim acaba?
Dalga geçiyorum evlat. Johannesburg'dan beri epey zaman geçti.
Öyle mi? Kimsin sen be?
Hakikaten beni hatırlamadın.
Öldüremiyorum. Lobide sonsuz nefesim var altta.
Ne bileyim, evsiz bir beyaza benziyor.
Şuraya girdim bakalım.
Tamam.
Merhaba kral.
Sanırım bende aradığın bir şey gelmiyor.
Kaplumbağa köyündeki tüm akçeleri bulmak çok zaman
Hakikaten hatırlamadın mı?
Yani
almış
Ha?
Johannesburg'u hatırlıyorum ama seni hatırlamıyorum.
olmalı.
Beni vurdun ya.
Ben kimse
Kral sen kaplumbağa evindeydin ya.
Oo!
Kaplumbağa evi midir nedir işte.
Siyah gözlüklü adam olduğunu biliyorum. Çantamızı çaldığına göre harbi bir dalyan.
Evet. Evet öyle.
Hmm.
Zeynep.
Dinle, Joburg'dan beri kendimde çok fazla Aa.
Ya. Oh.
Affettim, devam ettim.
Oh.
Girdiğim her bir çarpışmada büyüyebildiğimi öğrendim ve olumlu sonuçlanabileceğimi.
Girdim, girdim, girdim. Merhaba kovan. Kovan, kovan, kovan.
Çok ilginç.
Altı diken su.
Hiçbir fikrim yok.
Beni gönderiyor neden? Kendimi çiviye batıracağım, kendimi çiviye batıracağım. Ölmek istiyorum lobide. Nasıl öldürüyorum bilmiyorum.
Orada olduğumu nereden biliyorsun?
Ölmüyor. Niye ki lobide?
Söylemedim mi?
Ölünmüyor lobide.
Ben hep şanslı biri oldum.
Sonra aynaya da şöyle uzun uzun baktım. Ve biliyor musun? Gördüğüm şeyi hiç sevmedim. Ay.
Bonga.
Aa.
Ama sonra sevdim.
Tungur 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 tungur.
Anlıyor musun?
Hmm.
Tungur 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 tungur.
Aramızda bir duvar var.
Su.
Ama o bir illüzyon.
Su.
Çünkü her duvarda bir pencere var.
Aha. Dur bir dakika.
Böyle bir kapı var.
Su yapacağım. Su.
Sen her gece kapı açıyor musun?
Evet. Ben ne
Ben limon ormanındayım.
Tamam limon. Bildiğimiz limon.
Bildiğimiz limon.
Peki planın ne?
Planım şu. Sana çantayı vereceğim, beni öldürmeyeceksin. Çantayı patronuna vereceksin, sen de ölmeyeceksin.
Bilmiyorum.
Yaşıyorsun, yaşıyorum.
Ben bilmiyorum.
Herkes mutlu. Herkes kazanıyor, değil mi?
Seni tutan kişinin işini yapmadığın için seni öldürmeyeceğini nereden biliyorsun? Herkes kaybediyor.
Gelin yiyelim şunu.
Durum kötü.
Tek istediğim şu trenden inip bir zen bahçesine falan gitmek, tamam mı?
Ölü. Öldü.
Teklifini kabul etmek isterim.
Süper.
Ama sen birini öldür.
Herkes yiyor.
Değil mi?
Ondan sonra bir daha bebek berin görünmez.
Nereden öğrendin?
Belki söyleyebilirim.
Yanlışlık o. Trajik.
Bak bu tuhaf.
Hatta tuhaf.
Bu bir hikaye.
Aslında görülür.
Çantayı kaçmak için yaptıklarından
Başka bir ayı geliyor.
Görüyorum.
Bu teklif öyle mi?
Blıp, blıp, blıp.
Tabii ki beyaz ama senin bir bıçak
Kurtarma ekibi geldi. Blıp, blıp.
Onun için her zaman olduğu gibi.
Kurtarma ekibi gelmedi. Neyse boş ver.
Bak mesela insanlar sensin be oğlum.
Arda babanın yanına geç.
Başka bir ayı geliyor şuradan.
Dizel blöf yapar, başarıya kaçar.
Ben dizelleri hayatımda açık.
Ama başka bir ayı değil. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Lan bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Hemen kurtarmalıyım. Gel şuraya. <laughs> Gel şuraya gel gel gel. Bulu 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 bulu. Kalp masajı yapacağım. Sonunda yes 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 yes. Sonunda iyi oldu. Teşekkürler. Neredeydin be? Boğulmuştum. Sonra başka biri beni kurtardı.
Ben güzel.
Bir dakika. Geldim. Bu ne lan, kar vadisinin olduğu yere geldi. Orada nasıl geldin sen? Bebek kardeş ve Beren. Neyse.
Ben yapmadım. Bence o beyaz ölüm oldu.
He.
Sakın beyaz ölüm.
Ölüm.
Geçemedim.
Bu trende olan başka biri daha var.
Buradan geçiliyormuş.
İkizler, bunu biliyorum.
Dedim ya, ikiz değiller.
Burada sonuncusunu bulmam lazım.
Ama ikiz değiller. Çocuk için buradalar ama biri çocuğu öldürmüş.
Neyse onu sonra bulacağım. Merhaba, senin üzerinde zıplayabilir miyim? Ezildi vallahi. Bomba gibi stompladım.
Şimdi çok zor.
Aa, iskelet kardeş, iskelet kardeş.
İntikam için geldiğini söyledi. Onları karşılaştık çünkü başka ne olacaktı ki?
Tüm akçeleri ele geçirdiğiniz için artık çölü avucunuzun içi gibi biliyor olmalısınız.
Şimdi şunu dinle. Çocuk El Svago düğünde nasıl zehirlendiyse öyle zehirlenmiş.
Adı El Sagoa. Harfiyle aynı mı?
Evet.
Ay pardon bebek.
Ben bayağı Makayo.
Yorgun bebek patatları. Uyudu ya direkt. Şurada gizli çıkartma var benim bulduğum. Şurada da yeni bulduğum çıkartma var. Böyle piramit çıkartması. Burada da herkesi kurtardım.
Eyvah.
Yine ne yapıyorsun?
Aa!
Ne oldu?
Yok daha neler. Yemiş mi karnı? Ah, çok korkunç olsun. Dünya fazla sürüyor. Tanrım seni izlemiştim.
Bakayım şuraya. Bak bak bak.
Tamam.
Bak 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 bak.
Pilotlara 5 bırakıyor. Makyajın eksik olmasın.
Diye bu gözü.
Beni mütemadiyen anksiyetesi olan biri olarak mı tanımlarsın?
Hayır.
Hayır be, yine mi?
Anlatı nerede?
Viktör geldi biletim var.
Ben de bundan neler nefes alıyorum.
İnanamıyorsun. Görkemli Criss Angel gibi her yerden fırlıyor.
Kaslı vücut.
Beni oyalarsa mandalina yakalar ve ben ölürüm.
Kaplumbağa kabuğu da burada.
Ölürüm. Ölürüm.
Burayı. Şika yok.
Baksana.
Gökkuşağı gibi. Hayalet gibi. Evcil hayvan var.
Yok. Aa tamam ben de. Pekala. Peki ne yapıyorsun?
Dur. Minik ayı. Dünyaya gibi. Evcil hayvan var. Hayalet izi. Gökkuşağı izi. Uyan. Aa, aa. Ne oldu az önce? Ben bari evimde uyuyayım ya. Bir gün evimde gitsin.
Yakalandın koca adam. Çanta nerede?
Hayalet.
Aradan bir gün geçer.
Oh, hoş geldin.
Ulan neden ben bugün burada uyandım?
I never climbed the ladder. Yeah, I was born
Ece Pierre, beni buraya koyan kişiyi gördün mü? Hayır. Görmedim. Nasıl görmedin? Al. Ben sadece şarkıya odaklanıyorum. Of. Ben de görmedim. Ne oluyor ya? Of, kendi evime gidip kamera kayıtlarına bakayım bari. Beni kim buraya koydu diye. Şöyle evime geldim. Bilgisayarım şuradaydı. Şöyle buradan bakayım. Oğlum benim evimde neden delik var böyle? Hatta burada da delik var. Şöyle bakayım ne oldu diye. Kamera kayıtları. Lan ben uyuyorum. Olamaz. Hemen doktora gitmeliyim. Ne oldu? Ben uyur gezer olmuşum. Kahramanımsın benim mama benim. Bu ne ya, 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 bu ne ya. Hemen şöyle doktora gittim. Doktor beni iyileştir. Ne oldu? Uyur gezerim. Uyur gezer misin? Hemen şimdi hemen şuraya git, seni şöyle sana düzelteyim. Tamam. Düzelt beni lütfen. Şöyle git. Ah.
Bana ne oldu? Of ya. Uyumak istiyorum. Şimdi uykum da geldi zaten. Şöyle uyuyacağım.
Olayları ilginçleştiriyorum. Kendimi güvenceye alıyorum da diyebilirsin.
Bir gün geçer.
Noktada elinde patlayabilirdi.
Bir gün geçti, hala aynı yerimdeyim. Yes, doktorun dediği gibi uyur gezerliğim geçmiş. Yes, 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 yes.
Kendi örgütünden
Woohoo, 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 woohoo. Woohoo, woohoo, woohoo. Woohoo, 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 woohoo. Woohoo, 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 woohoo. Yes.